Her defada böyle ahbaplarla bir arada olduğumuz zaman, Allah-u Zülcelal'i andığımız zaman, birbirlerimizin yüzünde tebessüm ettiğimiz zaman bizler için bir bayramdır. Evet, elhamdülillah her ne zaman ki müminler bir araya gelseler, bir musafaha etseler, birbirlerinin ahvallarından haberdar olsalar, birbirlerini sorsalar, bugün müminler için bir bayramdır. Bu gecede demek elhamdülillah şu anda yine bir bayram yaşıyoruz. Allah-u Zülcelal o bayramımızı mübarek kılsın inşallah. Hangi gün mümin üzerine günahsız olarak geçse, gününü günahsız olarak Allah'a teslim etse, o gün müminin bayramıdır. Hangi günde mümin hata işlemeden akşamleyin o günün amelini Allah-u Zülcelal'e arz edilirse, o gün müminin bayramıdır. Onun için inşallah gayret edelim, her günümüzü bayrama çevirelim. Müminin en son bayramı da imanla ruhunu Allah'a teslim ettiğinde o günde müminin en büyük bayramıdır. İmanla dünyadan göçtüğü gün, o gün müminin en büyük bayramıdır. Onun için inşallah gayret edelim, her gün bayram yaşayalım ki ki son o büyük bayrama da nail olalım inşallah.